Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de soracak olursanız canlar, bizler de iyiyiz Allah'a çok şükür. Ablalar akşam Şahin sekiz tane cücük almış gelmiş. beşi tavuk, üçü ördek. Onları şurada güneşte gezdireyim diye indirdim arkadaşlar. Sabah güneşinde bir çıkardım. Şimdi de bir çıkardım. Hani evde oturup durmayla bunlar büyümez. Bunlar güdülecek alındıysa. Şahin Bey gitmiş akşam annesine sekiz tane çocuk almış. Bir dedim arkadaşlar. Remzi çocuk satıyormuş Şahin, biz de alalım mı diye. Hemen arkadaşlar gitmiş, almış, getirmiş. Vallahi bir dediğimi ikilemez benim aslan oğlum. Tabii ki ben de kahvemi yaptım şöyle. Hem kahvemi içerim hem çocukları gözetlerim. Şöyle nasıl cik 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 ötüyorlar. Bunlar büyürse arkadaşlar, ölüp kalmazsa, kediye kurda kuşa kaptırmazsam bir bu kadar daha almayı düşünüyorum. Şahin'e diyeyim arkadaşlar. Nereden aldılarsa bu kadar daha alsın gelsin. Hani çocuklar tam bir aylıkmış. Şunlar da birkaç günlükmüş ördekler. Ne bak bayağı bir bidıklıyor. Ramazan görse oraya dık, yani buraya indirdiğime kızar. Çocuklar şeyleri ibikliyor diye. Ama nasıl tatlı arkadaşlar, nasıl tatlı. Şuna bak, bal gibiler vallahi. Bak bak bak, maşallah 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 maşallah. Ha? Hepsi de bu köşeye büzüştü. Hı? Tavuklar biraz, tavuk çocukları biraz büyük. Ördek çocukları biraz küçük arkadaşlar. Sabahleyin gittim özel bunlara yem aldım geldim, cücük yemi. İnşallah büyür. Şöyle. Üç tane beyaz, iki tane kırcıllı, üç <laughs> tane ördek. Ama bağa zarar vermeden giyeyim. Bak bağlarımız da nasıl iyi oldu arkadaşlar. Şöyle asmalarımız da iyi oldu. Bakarsan bağ, bakmazsan daha demişler. Şöyle arkadaşlar bayağı dürüldü, yukarıya da çıktı. Buradaki soğanları da bugün hep temizledim arkadaşlar. Yukarıya çıkardım. Birazdan yıkayayım. Akşam yemeğimizin yanında yeriz. Yine akşama yemek telaşı. Şşş.
Bunları burada güdüyüm diye indim arkadaşlar. Daha tam dışarıya yola çıkarmadım. Şöyle güzelce burada bir alışsınlar. Daha bunlar aşağı sonra gelince yer yapacağımış. Nereye yapacak onu da bilmiyorum. Vallahi sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir değerli takipçilerimiz. Bugün ben bu cücüklerle uğraştım. Bir indir bir bindir. Daha bir de buraya da güvenemiyorum. Hani kedi, kurt, kuş kapar diye. Karga marga çeker gider diye. Belinden yukarıya çıkıyorlar. Geri belinden aşağı iniyorlar. İşte hayatın, havlinin olmasa bu yüzden çok iyi. Hani şöyle biraz bahçen olmuş olsa salan gözetle giren çıkan takip eden. İşte burada öyle garantili değil. Güneşte şey diyorlar. Yem de attım halbuki. Sabahına tepsiye koydum arkadaşlar yemi. Ondan sonra ondan yemediler. Geri yere attım, yerden bıdıklıyorlar. Gibi gibi kalıyorlar. Ha. Allah arkadaşlar bunlar da can, bakarsan bağ bakmazsan daha diye boşuna dememişler bak bak. İnşallah büyürler. Benden bakması Rabbimden büyütmesi. İnşallah büyür canlar. Ördek cücüğünde zaten hep bir hevesim vardı. Alayım alayım bak bir de daha dönüşüyorlar. Kutudan çıktılar ve birbirlerini parçalıyorlar. <laughs> Şey diyeyim de Şahin'e diyeyim de arkadaşlar. Biraz daha aldıracağım. Hoşuma gitti çocuklar. Beş ördek aldırayım. Beş de tavuk aldırayım. Onunla zamanımı geçireyim. Vallahi aslında boş zamanım da yok. Daha evlerimin işleri duruyor mu? Akşama yemek yok. Yemek pişecek mi? Bunlarla bugün vakit öldürdük. Ayşe görümcem çağırmış. Gel bir acılı cağız kısır yapalım da yiyelim diye. Onda annem vardı arkadaşlar. Zepse almış. Pazardan uğramış. Ondan sonra bir çay demledim. Çay içtik. Bir şeyler hazırladım. Atıştırdık. Annemi bıraktım geldim. <clears throat> Yayan gitmesine gözüm, gönlüm razı gelmedi. Götürdüm bıraktım geldim arkadaşlar. Dalın altına büzüşüyorlar. Davardan cücüye ya. Nerede nere? Allah nereden nere arkadaşlar.
Yine büyürlerse yumurtlarlar. Yumurtlalarını, yumurtalarından faydalanırız. Yumurta olmuş doksan lira. Bazı yerde altmış lira, elli dokuz lira, bazı yerde yetmiş lira. Ne olduğu belirsiz. <laughs> Nasıl cı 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 ötüşüyorlar. Durumlar bundan ibaret değerli takipçilerim. Bugün de böyle bir akşama da çocuk güdüyüm dedim. Gerçi dışarıya çıkarmadım. Öbür taraflara neyim çıkarmadım arkadaşlar. Şurada bağın olduğu yerde güneşle diyorum. Yemini suyunu koydum oraya, yiyorlar, içiyorlar. Ondan sonra ben de kendime şöyle bir kahve yaptım arkadaşlar. Hem kahvemi içeyim, hem bunlarla zaman geçireyim. Şöyle dört beş saat dursunlar. Pek dört beş saatte durmazlar gerçi, saat ikiye geldi herhal. Saat dörtte de yemeğe, beşte de yemeğe girişirim. beşe kadar dururlar burada. beşten sonra da yemeğe girerim arkadaşlar. Çünkü Ramazan gibi işte biliyorsunuz. Onlar işten gelince kendileri eve zor atıyorlar, acıkıyorlar, susuyorlar. Da burada bayağı zarar veriyorlar gibi sanki. Bağın yapraklarını yiyorlar. Yem attım. Daha arpa yiyemezler. Sabahın erkenden de hani dükkanlar açık olmaz diye arkadaşlar Şahin akşam getirdi cücüğü. Şeye attım. Koftelik bulgur çorbalığından attım. Onu da bayağı yemişler. Onda sabahına yem almaya gidiyordum. Rafet'le karşılaştık. Parkta Gülağaca gidiyormuş. Yumurta neyin pişirdir önlerine döktür onlar yer diyor. Ördek çocuklara carı biber. Gezecek onlar. Bunlar aslında bu ördek çocukların tavuk çocuğundan ayrı koysam iyi olur. Da e, şeyimiz küçük. Şöyle şundan getirmiş akşam. Uzun ama dar. İçi dar. Dıştan daha evde kasa vardı. Kasayı indireyim geleyim de. İçine bir şey sereyim, karton. Üstünü kapatıyorum arkadaşlar. Geceleyin rahatsız ediyorlar. Uyutmuyorlar. Sabahında onlar işe gidecek. Şşş. Ördeğin sırtını ibikliyor. <laughs> Güneşi gördüler mi uyuyorlar. Ördek çocukları. Ördek çocuğu iyi olur arkadaşlar. Mesela yarın büyüdüler mi yumurtlarlar. Erkek dişi olduğunu da bilmiyorum gerçi de tam olaraktan.
<coughs> Nasip bir büyürler mi büyümezler mi? Bir şansımızı deneyelim dedik Şahin'le. Ondan akşam arkadaşıyla Aksaray'a gidiyormuş kulağa aman Remzi arkadaşıyla cücük almaya. Remzi dedim nasıl cücükler satıyor dedim. Şahin dedim alsak dedim büyütebilir miyiz dedim. O da al da demedim yani arkadaşlar gerçekten. Gitmiş sekiz tane almış gelmiş. sekiz tanesini beş yüze mi almış tam olarak bilmem, altı yüze, altı yüze mi almış tam bir bilgim yok. Buradan Kezban Torun bacıma buradan sevgilerimi selamlarımı yolluyorum. Gerçekten bana bir takipçi değil bir bacı oldu. Vallahi arkadaşlar ne iyi insanlar varmış. Dünya konuştuk. Bana diyor selam gönder diyor Dünya. Bacım buradan da sana sevgilerimi selamlarımı yolluyorum. Ailene sana çok çok sevgilerimi selamlarımı gönderiyorum. Vallahi arkadaşlar kalp kalbe karşıymış. Kezban bacım da oradan yazıyor. Arkadaşı Gamze varmış. Gamze bacım buradan sana, Kezban bacım sana kucak dolusu sevgilerimi selamlarımı gönderiyorum. İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Keyfiniz yerindedir. Sizi çok çok seviyorum. Susamışlar yazık. Kız bacım tam adını geçireceğim. Sen bana WhatsApp'tan yazma mı? Vallahi. İşte var ya arkadaşlar gerçekten bazen kalp kalbe karşıdır. <coughs> Anlayacağınız arkadaşlar durumlar böyle. Şöyle akşam ezanına aman akşama bir saat kalaraktan kalkayım. Çocukları toplayayım yukarı çıkarayım. Ondan sonra bir yemek pişireyim. Bugün sebzeli makarna pişireceğim arkadaşlar. Biraz daha şey var yoğurt. Cacık yapacağım. Onunla yeşil soğan var. Onunla neyim yerler içerler. Zerini yaparım. Onlar zaten arıyor gelecek zaman biz çıktık diye. Su da kaynar. Suyunu da koyuveririm. Orada geldim geliyorum diyene kadar pişerler. Pişer. <coughs> Ramazan'da iniyor çıkıyor arkadaşlar. Şu babi kapataydı burayı. Bu babi ataydı şurayı kaldıraydı. Böyle bunu düşünüyor. Demin de atın yemini verdim. Suyunu verdim. Arpasını döktüm. Enik bir yandan bağırıyor. Aç. Sabahına verdim. on bir, on gibi verdim. Bir de şimdi verdim saat iki. Onlara birer ek, yemek verdim. Yeniye de ekmek doğradım. Sütüne ıslattım arkadaşlar. Sütü biz bulamıyoruz. Yenik süt içiyor. Vallahi. Şahin'in işleri.
Eniye, kediye, kopya, tavuğa, cücüye, ondan sonra ne şu güvercine çok meraklı. Hayvan şeysine çok meraklı. Herhalde bu yarın iyice büyüdüğünde, ev sahibi olduğunda bir çiftlik açar gibime geliyor. Açar, şahin açar, yapar. Neyse arkadaşlar, Songül gelin arıyor. Bir konuşalım bakalım bir. Allah şefaati ya Resulullah. Bu arada ikindin okunuyor değerli takipçilerim. Size şöyle ezan sesini çekeyim. <clears throat>
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy alel-salah. Hayy alel-falah. Hayy alel-falah.
Aziz Allah, şefaat ya Resulullah, sen büyüksün yaradanım. Sistemi değiştirdik arkadaşlar. Aşağı gorgenlik çoktu. Yukarı yola, e, yukarı kapıya çıktık. Ondan sonra yemini attım yesinler diye. Girdiler kartonun içine yattılar. Aşağıda da bir türlü toplayamıyorum. Şimdi de bak kartonun içinde nasıl yatıyorlar. Az sonra kartonu dike veririm. <laughs> Oldukları yerde kalırlar. <laughs> Tövbe tövbe estağfurullah estağfurullah, Allah'ım sen büyüksün yaradanım, nasıl da iyi yatıyorlar. Kaynanam da duramıyor, çocukları sormaya gelmiş. Geliyor. Bak görüyor musun hayatım, Şahin akşam hiç yememiş, içmemiş, gitmiş Aksaray'a üç tane ördek, beş tane tavuk almış. Ben ne öreyim, ne yapayım, ben bunları mı bekleyeyim, evimi koruyayım. Sabahtan belli bunları bekliyorum, ev pasağın içinde duruyor. Karnımı da doyuramadım, açlıktan yıkılacağım.
Şura tabağına su koysaydın içerlerdi. Böyle güneşte bunlar dursa carıca büyür.
Ne bileyim, gidiyorum bağlım.
Şu iki de nasıl iyiymiş şu iki?
Hırcıllı he.
He, horoz mu tavuk mu?
Diyor onlar.
Şuna yattım.
Evet değerli takipçilerim, Ramazan geliyormuş. Telefon açtılar, bir çay koydu. Ben yemek hazırlamadıydım daha erkendi. Onda çay koydu, çay içelim dedi bari. Şöyle marulum, aman marul diyeceğim. Soğanı da aşağıdan yoldum geldim, temizledim. Yıkayayım dedim, yemeğimizle yiyelim dedim. Gerçekten ben de acıktım. Daha sabah kahvaltısıyla duruyorum. İşte canım bir şey istemediydi sabahına. Ta yedide, yedi buçuğu yediğimiz. Çayımızı ben mi koyayım değerli takipçilerim. Ramazan'ın canı çay istedi. Gelsin çayını içsin. Biraz sonra görüşürüz. Evet değerli takipçilerim, çocukları kapattım ben. Ramazan telefon açtı. Çay koydum. Çay pişiyor. Hemen de şöyle makarnamızın zerini öldürelim arkadaşlar. dört adet biber, do biber doğradım. Ondan sonra üç adet de dom yok pardon iki adet de domates doğradım. Zerli makarna yapacağım bugün akşama. Şöyle canım istedi arkadaşlar, acılı canes. Bayağı da pişirmiyorum zaten. Şöyle zerimizi yapalım. Ramazan gibi duşunu alıp çayını içip şoşu diyene de suyunu makarnasını salarım.
Hı? Cücüğü de kapattım arkadaşlar içeriye. Şimdi evde ben yalnız olduğum için cücüğü kapatmasam bu sefer tavuklar yiyecek ama kediler yer. Yazda olur verilen para da ona. Kediler yedikten sonra Şahin kızar. Niye yedirdin anne cücükleridir. Çayımızı da demleyeyim canlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi gelirler. Gıcıkta çalışıyorlar arkadaşlar. Gıcık da yakın buraya. Soğanımı da yıkadım. Tertemiz. Oraya da aldım arkadaşlar. Şurada şu yanına alayım da karsamba olmasın. Karsamba hiç sevmiyorum bir şey yaparken. Bunlar da buranın masasının. Ben soğan sarımsak doğrayınca seviyorum. Ramazan'da soğanı sarımsağı sevmiyorum arkadaşlar makarnanın içinde. O yüzden onu istediği gibi yapıyorum ben de. Hı. Bunun damlamı para. Damlamını telef etmeyeceğim. Tamam. Bu da yıkanmaya geçsin arkadaşlar. Alayım şöyle.
Şöyle zerimiz de güzel güzel olsun. Rengini bir girelim şöyle. Şimdi diyeceksiniz arkadaşlar knorr katma değil. Ama knorsuz yemeğe de Ramazan yemiyor. Katmadığımı da hemen canınız anlıyor. İki tane fazla değil mi diyeceksiniz. Vallahi fazla değil. Benim suçum değil. Bu Ramazan'ın suçu. Kendisi seviyor. Serimiz olsun canlar. Çay kaynadıktan sonra öbür tarafa alalım. Ondan sonra çayımızı da aldıktan sonra makarnamızın suyunu koyalım bitsin. Biraz sonra görüşürüz. Evet canlar, zerimiz oluyor. Makarnamızın suyunu da şöyle koydum canlar. Heh, makarnamızın suyu kaynasın. Altını biraz açalım tabii ki kaynaması için. Zerimiz de biraz daha kaynasın arkadaşlar. Altını kapatacağım. Çayımızı da demledim. Şöyle masamızın üzerine alayım. Hı. Ramazan Bey gelince çayını içsin. Duşunu alsın, yemeğimizi yiyelim. Neyse canlar, makarnayı neyim salarken görüşürüz. Evet canlar, şöyle ben makarnamı saldım. Bir torba biraz da yarımdan çok eksik vardı. Onu da döktüm arkadaşlar. Zer acı olmuş gibi ıcık. Yiyemezlerse ketçap mayonez sıksınlar, yesinler. Ramazan de işten geldi. Ramazan at bağlamaya gitti arkadaşlar. At iki gündür, üç gündür evde. Ben atı çıkaramam dışarıya. Ramazan olmayınca atın yanına hiç giremem. Samanını suyunu veririm. Daha bir diye ilgilenemem. <clears throat> Ondan sonra Şaduran da duşa girdi. Biraz sonra Şahin de girer, babası da girer. Yemeğimiz anca hazır olur. Hazırladıkça gösteririm size. Zaten o kadar çok menü hazırlamıyorum artık. Yenmiyor arkadaşlar. Hem evde de o inşaat azlık gidiyor. Bir çeşit pişirmeye bakıyorum. Hani fasulye neyim pişirirsem yanına şeysini yaparım. Pilavını neyim yaparım da o kadar aşırı da hazırlanmıyor. Yenilmiyor, içilmiyor. Kaldı mı ikincisi günü yiyorlar, üçüncüsü günü yemiyorlar. Dokunmaya kalıyor. Köpeğin önüne veriyor, eneğin önüne gerçi de ziyan olmuyor da yine de öyle de ziyan oluyor. <clears throat> Neyse arkadaşlar, makarnamız pişsin. Makarnamız piştikten sonra süzerken görüşürüz.
Evet arkadaşlar şöyle zerimiz pişti. Makarnamız da pişti.
Az dokuz.
Neyine?
Sosunu az dokuz.
Çek bakayım bir çaydanlığı. Evet değerli takipçilerim, biz yemeğimizi yedik. Soframızı kaldıracağım ben birazdan. Duran ilaçlarını entübe ediyor kendine. Şu kadar makarna yağladım kendim arkadaşlar, yiyemedim. Ramazan de az bir şey yedi, çok yemedi. Duran bayağı acıkmış ama iyi yedin.
Hmm.
Orada ne yediniz ya bugün?
Sos.
Sabahki koyduğum sosu mu pişirdiniz? Sabah kahvaltısında.
Simit.
Gerçi evde kahvaltı yapıp gidiyorlar arkadaşlar da bir de orada ariyetten saat on gibi mi yapıyorsunuz?
Dokuz buçuk, on, on buçuk.
Bu arada da çay koyup içiyorsunuz. İşte böyle arkadaşlar durumlar. Şöyle göstereyim sizlere. Biraz sonra kalkıp bu bulaşıklar komple yıkanacak. Şöyle görüyorsunuz bu masa öbür masa komple iyileşecek. Yani bayağı bir işim var. Neyse değerli takipçilerim, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak üzere. Güzel Rabbime emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Cümleten herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Duran ilaçları yuttu mu bir hoşlaşıyor.
İlacımı yapıyorum anne. Ah. İlaç adamın tabi Osmanlı.